Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru üzümün faydaları nelerdir adlı videomuzla kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Sindirim sisteminin düzenli çalışması bakımından fayda sağlayan yemiş türü kuru üzümün faydaları nelerdir? Demir açısından zengin olan kuru üzümü tüketmek anemi tedavisinde de fayda sağlayabiliyor. İşte kuru üzümün faydaları. Vücudun savunma sisteminin güçlenmesinde büyük önemi olduğu ifade edilen kuru üzümün yorgunluğun giderilmesine ve stresin azalmasına yardımcı olduğu bildirildi. Fenoller bakımından zengin olan kuru üzüm, fenollerin antioksidan özelliği sayesinde bazı hastalıklarda etkili olabilmektedir. Kuru üzümün faydaları nelerdir? Önemli mineraller içeren kuru üzüm, sindirim sisteminin düzenli çalışması açısından fayda sağlayan ve enerji veren bir kuru yemiş türüdür. Ancak çok fazla kalori içermesi açısından çok fazla tüketilmemelidir. Kuru üzümün faydaları. Fenoller bakımından zengin olan kuru üzüm, fenollerin antioksidan özelliği sayesinde bazı hastalıklarda etkili olabilmektedir. Kalsiyumun vücutta daha iyi emilmesini sağlayan ve kuru üzümün içinde var olan boron minerali osteoporoza karşı koruma sağlar ve menopoz sonrası östrojen terapisine de fayda sağlar. Sarı nokta olarak adlandırılan ve elli yaş üstünde seyreden göz hastalığının oluşma riskini azaltmak için kuru üzümü düzenli tüketebilirsiniz. Kuru üzümü tüketmek düzenli bir sindirim sistemine sahip olmak için oldukça faydalıdır. İçerisinde bulunan besin lifiyle bunu sağlamak mümkün ve bu sayede kabızlık sorununa da çözüm sağlamaktadır. Günde bir avuç kuru üzüm tüketmek kabızlığa ve bağırsakların çalışmasına yardımcı olmaktadır. Kuru üzüm potasyum ve magnezyum mineralleri içerir. Bu sayede vücudun asit dengesini sağlamaya yardımcı olur. Bu sayede gut, romatizma, böbrek taşı ve kalp hastalıklarından korunmaya yardımcı olur. Demir açısından zengin olan kuru üzümü tüketmek anemi tedavisinde de fayda sağlayabiliyor. Yorgunluk, halsizlik hissettiğinizde bir avuç kuru üzüm yemek enerjinizi toplamaya yardımcı olacaktır. Kuru üzüm fazla şeker içerir. Bu yüzden diyabet rahatsızlıklarında pek önerilmez. Ancak şeker düşmesine karşı rafine şeker içeren yiyecekler yerine kuru üzüm yiyebilirsiniz. yirmi altı gram kuru üzümde yetmiş sekiz kalori, dört gram su, bir gram besin lifi, ayrıca sıfır nokta altı miligram C, sıfır nokta dokuz miligram K, sıfır nokta iki miligram niasin vitaminleri vardır. Mineraller bir nokta üç folat, on üç miligram kalsiyum, sıfır nokta beş miligram demir, sekiz nokta üç miligram magnezyum, yirmi altı nokta üç miligram fosfor, yüz doksan beş miligram potasyum, üç miligram sodyum, yüz doksan beş miligram potasyum, üç miligram sodyum, sıfır nokta bir miligram çinko, sıfır nokta bir miligram bakır, sıfır nokta bir miligram manganez, sıfır nokta iki selenyum, kuru üzümde bir nokta sekiz miligram omega üç yağ asidi, yedi nokta beş miligram omega altı yağ asidi bulunur. Kuru üzüm yüksek kaloriye sahip olduğundan tüketilmesine dikkat etmek gerekir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.